Suşehri nerededir?
Suşehri aslında Malatya'ya bağlıdır ama Sivas olarak geçiyor.
Evet.
Orayı söylüyorsunuz değil mi?
Doğrudur.
Suşehri.
Evet.
Normalde Malatya'ya daha yakındır ama Sivaslı olduklarını iddia ediyorlar. Ama ben de iddia ediyorum bizimdir yani. Malatyalıdır.
<laughs> Malatyalı mıyız?
Evet, ben Malatyalıyım, Pötürgeliyim.
Sizindir.
Bizimdir diye düşünüyorum yani, bilmiyorum.
Emin miyiz? E Sivaslılar demesin.
Emin, ben eminim yani. O, o da bizim. O fark ediyor mu? Hepimiz aynı yörenin insanıyız yani.
Evet.
Benim için bir fark yok.
Ama su şehri Malatya'nın.
Bence Malatya'nındır.
Emin miyiz abi?
Evet, ben öyle düşünüyorum.
İmzamı atıyorum diyor.
Atarım, hiç sıkıntı yok.
Suşehri nerededir?
Suşehri duymuştum aslında. Aa şey Sivas. Sivas.
Nereden duydun?
Ee, çok Sivaslı arkadaşlarım var, tanıdıklarım var o yüzden.
Evet, o yüzden dolayı. Kaç tane Sivaslı arkadaş?
Evet. Çok saymakla bitmiyor.
En çok en çok arkadaşı Sivaslı var.
Ee, son zamanlarda evet. Hatta birazdan yine Sivaslı biriyle görüşmem var.
Teşekkür ederim.
<laughs> İyi günler.
Sağ olun. Suşehri nerededir?
Suşehri bilmiyorum. Yok.
Sen neresin abi?
Bitlis.
Oralarda olamaz mı?
Yok, olamaz.
Emin miyiz?
Eminim.
Ne çıkarsa?
<laughs> Çıkmaz.
Sağ olun. Suşehri nerededir?
Sivas.
Nereden biliyoruz?
Gittim de ondan biliyorum.
Sivas'a gittik.
Evet.
Su şehrine gittik mi?
Gittim.
Nasıl bir yerdir?
Çok güzel.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Anlatabilir miyiz?
Ee, nasıl anlatayım sana? Yeşillik, suyu bol. O kadar güzel bir yer yani. Bir arkadaşım vardı, ondan sonra ben Ankaralıyım esas yani.
Ankaralıyız.
Evet.
Evet, arkadaş için gittiniz. Bir daha olsa bir daha gider misiniz?
Arkadaşımın ziyaret giderim.
Teşekkür ederim. Suşehri nerededir?
Sivas.
Nereden biliyoruz abi?
Otobüs şoförüyüm.
Otobüs şoförüyüz.
He.
Tüm Türkiye'yi gezdik mi abi?
Gezdik.
Her yeri biliyoruz.
Her yeri biliyorum.
Birkaç tane soralım abi.
Sor.
Nereliyiz?
Iğdırlı.
Iğdırlı.
He.
Evet. Peki Patnos nerededir abi?
Ağrı.
Ağrı'da.
He.
Hasankeyf?
Hasankeyf de Ağrı'da. Şey, Hasankeyf Patnos değil de
Hasankeyf.
Mardin'de.
Mardin'de midir abi?
Başka nerede olar? Hasankeyf, Eleş yok.
Safranbolu.
Yok.
Safranbolu nerede abi?
Safranbolu Karadeniz.
Evet, Karadeniz boydan boya.
He.
Düzce'den başlar abim. Artvin'e kadar gider.
Safranbolu
Hatırlayabildik mi?
hatırlayamıyorum. Yok.
Tavşanlı.
Tavşanlı Eskişehir.
Eskişehir midir abi?
Evet.
Teşekkür ederim abi.
Şimdi.
Sağ ol. Suşehri nerededir?
Suşehri nerelidir?
Suşehri nerededir?
Suşehri nerededir?
Evet abi.
Sivas'tadır.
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 Nereden biliyoruz abi?
Suşehirliyim.
E, niye şaşırdın abi soruya? <laughs> Niye şaşırdık abi?
<laughs> Çünkü tekerleme olduğu için.
Ya ondan dolayı.
<laughs> Ondan dolayı.
Nasıl bir tekerleme abi?
Çok güzel. Suşehri nereler, nereli?
E, Suşehri nerededir?
Nerededir?
Evet.
Aslında orada bir kelime oyunu oldu da.
Yok nerededir abi? Yok hiçbir kelime oynuyor.
Nerede? <laughs> Sivas'tadır.
Sivas'tadır. Su şehirlisi.
Suşehri.
Suşehri nasıl bir yer abi?
Suşehri güzel bir şey. Ee, Kelkit Vadisi. Ee, Koyulhisar, e, Ordu, e, Sivas arasında e, güzel bir e, ilçedir. E, besi tabii ki gezip görmeye değer bir yer.
Gezmek için gelelim abi.
Yani gerçekten e, barajı olsun, e, besicilikte olsun, şeker pancarı olsun. E, gerçekten hani Sivas'ın en güzel e, ilçelerinden bir tanesi Suşehri.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız.
İyi günler. Suşehri nerededir?
Sivas.
Nereden biliyoruz abi?
Abi ben o taraftan geçiyorum. Ben Muşluyum.
Muşlusun.
Tabii.
Sivas'tan geçiyoruz.
Tabii.
Solda kalıyor.
Giderken trenle Sivas'tan geçiyoruz. Ee, otobüsten de e, şeyden Gürün'den geçiyoruz.
Muş Varto mu?
Muş merkeze biz bağlıyız.
Ma- Merkeze bağlı.
Vi- vilayete bağlıyız biz.
Malazgirt de değil.
Malazgirt bize uzak.
Uzak. <laughs> Sağ ol.
Evet. Şeyde Erzurum yolunun üzerine düşüyor Varto. He.
Sağ ol abi. Suşehri nerededir?
Suşehri nerededir? Bilmiyorum ki abi. Nere?
Sen nerelisin?
Ve Antalya'dayım abi.
Antalya nerede?
Adıyaman.
Nereden biliyorsun?
Bir an aklıma geldi abi vallahi.
Ya değilse?
Değil canımız sağ olsun abi deyiz.
Sen nerelisin?
Antalya abi.
Sen de mi Antalya?
Antalya. Hepimiz Antalya'dayız abi.
Ben de İstanbul.
İstanbul.
Evet.
İyi abi.
Ama Adıyaman'da değil.
Değil mi abi?
Nerede?
Hmm,
Balıklı gördün nerede?
Urfa ya da Adıyaman. Urfa Urfa. Urfa.
Evet. Peki su şehri?
bilmiyorum abi.
Teşekkür ederim.
Önemli değil abi.
Sağ ol. Sivas. Suşehri nerededir?
Sivas.
Nereliyiz abi?
Konyalıyım ben.
Konyalıyız.
He.
Nereden bildik Sivas?
Ya ben her taraf Türkiye'ni biliyorum ya.
Her yerini biliyor muyuz abi?
İyi, hemen hemen biliyorum sayılır.
Perşembe nerededir abi?
Perşembe Samsun.
Samsun'dadır.
Ordu Samsun'da var. Perşembe Ordu'da var.
Samsun'dan var Perşembe. Sam orada.
Ordu hepsinde var. Ben öyle biliyorum.
Birinde vardı abi.
Yani birinde var.
Borçka.
He?
Borçka.
Boşsa, boşsa kumaş iş mi bilmiyorum.
Borçka.
Ha, Borçka şeyde Artvin.
Digor.
Divar Kars.
E, Tavşanlı.
Büyük Taşan.
Tavşanlı. Tavşanlı nerededir?
Onu bilmiyorum şimdi yalan. Taşan.
Tavşanlı.
Tavşan Kütahya.
Evet, Kütahya'dır. Teşekkür ederim. Bayağı biliyoruz abi.
Hayır hayır.